Kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar, dün gece an itibariyle 1.5.1 güncellemesi oyuna eklendi ve yeni güncellemede birlikte bizlere gelen sadece bir terminal güncellemesi oldu. Bu terminaller Çanakkale, Ordu, Mardin ve Muğla otogarları oldu. Aynı şekilde arkadaşlar sizlerle birlikte bugün bilinmeyen şeyleri, yani yeni güncellemede gelen bilinmeyen özellikleri sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir duyurum var. %90'lık bir dilim hala kanalıma abone değil. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Dediğim gibi eğer hala bu videoyu izliyorsanız ve eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz şu anlık 6000 abone. Son 800 abone kaldı. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Evet, seferler kısmına girerek size ilk olarak bilinmeyen şeyi göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Evet, Muğla Otogarı oyuna eklendi biliyorsunuz ki. Evet, çoğu arkadaşımız Muğla Otogarı'nı bulamadı. Aynı şekilde dün gece ben de bulamadım. Cidden sizler sayesinde, yani yorumlarda sizler yazdığınız tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi Muğla Otogarı burada mevcut değil. Yapmanız gerekenler sadece terminal kısmından Muğla Otogarı'nı satın almak olacaktır. Ve sizler birlikte yeni olan otobüs, yani Travego 19 otobüsünün kapısına da bakacağız. Lütfen video sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum. Muğla Otogarı'nı da cidden bir sefer gerçekleştireceğim. Aynı şekilde eğer Muğla Otogarı'nı görmek isteyen arkadaşlarım varsa videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmasınlar. Evet, ben de bütün terminaller açık. Muğla yeni geldiği için arkadaşlar Muğla'yı da almış olacağım. Evet, 152.000 liraya Muğla'yı satın alalım sizlerle birlikte. Evet, ofisimizi açtık. Muğla'yı başarılı bir şekilde satın aldık. Otobüslerim kısmından Travego 19 otobüsüne bakmak istiyorum. Yani muhtemelen bir hata düzeltmesi olarak bu güncelleme geçiyor. Hem de terminal güncellemesi olarak geçiyor. Toplam 4 terminal geldi. Arkadaşlar muhtemelen eğer güncellemeler böyle giderse bütün terminaller oyuna eklenecek ve sadece ve sadece bir otobüs oyuna eklenecek ve bu oyun devamını böyle sürdürecek. Yani bundan sonra da belki hiç güncelleme gelmeyebilir. Yani baktığınız zaman bunlar gerçekleştirilebilir ihtimaller. Yani devam yok arkadaşlar. Muhtemelen bu oyuna terminaller getirilip ardından da yeni bir otobüs, yani bu kadar bir güncelleme açıkçası bu oyuna yetecek gibi düşünebilirler. Ama dememiz o ki yani bu kadar kullanıcı sahip bir oyununa neden böyle küçük güncellemeler getiriliyor? Yani cidden aslında bizim tepkimiz bu yani. Evet, Travego 19 otobüsünü hemen tıklayalım sizlerle birlikte. Evet, görmüş olduğunuz gibi Travego 19 otobüsü hala düzeltilmemiş. Cidden ben yani düzeltilmesini beklerdim açıkçası. Muhtemelen Travego 19 otobüsü böyle kalacak gibi gelmiyor bana. Çünkü bir anlık bir güncellemeyle bu Travego 19 otobüsünün kapısı siyaha dönüştü. Ve muhtemelen bu hata bir an önce düzeltilecektir. Arkadaşlar muhtemelen bu otobüste bir ayarlama yaptıkları için bu otobüsün kapısı siyah renge büründü. Bu ayarlamada hangisi oldu biliyorsunuz ki arkaya bir Mercedes logosu eklenmişti. Bir önceki videomuzda anlatmıştık. Muhtemelen bu logoyu eklerken bu şablona da zarar vermiş oldular. Benim tahminim bu yöndedir. Evet, seferler kısmına gelelim sizlerle birlikte. Aynı şekilde Muğla Otogarı'nı cidden merak ediyorum. Yani Muğla Otogarı'nı almak isterseniz videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, Muğla Bodrum seferini sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Muğla Otogarı'ndayız. Aynı şekilde 360 derece kamerayı alacak olursak yani cidden bana biraz daha büyük gibi geldi. Baktığınız zaman arkadaşlar bayağı bir özenme falan var yani. Görmüş olduğunuz gibi birebir gerçekçi boyutuna ulaşmış diyebilirim. Açıkçası Muğla Otogarı'na gitmedim veya görmedim ama görmüş olduğunuz gibi yani gitmemize veya görmemize de gerek yok. Oyunda her şey detaylı bir şekilde bizlere sunulmuş durumda. Öncelikli olarak her zaman yaptığımız gibi tabii ki de sizlerle birlikte otogarı gezeceğiz arkadaşlar. Bir dolaşmamız lazım yani. Bir önceki videomda Çanakkale Otogarı'nı göstermiştim. İzlemeyen arkadaşlarım varsa kartlarda hemen bulabilirler.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Muğla otogarımız bu şekilde. Aynı şekilde Bodrum otogarının vesaire hepsini sizlerle birlikte dolaşmıştık biliyorsunuz ki. Muhtemelen bu seferim tamamlayamayacağım çünkü videoyu uzatmak istemiyorum ve sizler de biliyorsunuz ki kısa videoları seviyorsunuz. Evet, çıkış da hemen yan taraftaymış. Şöyle çıkalım sizlerle birlikte. Muhtemelen buradan sonra direktmen ana yola bağlanacak. Görmüş olduğunuz gibi otogarın bir başka açısı. Yani cidden açıkçası arkadaşlar otogar benim çok hoşuma gitti. Almak isteyen arkadaşlarım varsa gönül rahatlığıyla bu otogarı alabilirler. Görmüş olduğunuz gibi otogar bayağı bir büyük. Açıkçası bizim perona yanaştığımız kısım biraz küçük ama yani bir şey fark etmiyor sonuçta. Evet, ana yola nihayet çıkabildik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Biz yanlış yerden çıktık ama bir şey fark etmiyor sanırım. Evet, burada kocaman bir 4 yol var. Muhtemelen arkadaşlar buradan sonra otobana bağlanacak ve sefer seyahat istikametimizi oluşturacak diye düşünüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bugün güzel bir videoya da yine imza attık. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İstediğiniz içerikler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Cidden son zamanlarda yorumlar kısmını çok boş görüyorum. Sizlerden ricam istediğiniz içerikler vesaire varsa yorumlar kısmında bana belirtmeyi unutmayın. Aynı şekilde sizlerden bu videoya beklediğim like sayısı artı 300 like diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.